Aferin Fatih, güzel. Sakin ol. Evet, esne. Evet, aç bacağını öne doğru. Evet, aferin. Aferin, işte bu. Aski kat. Yan bak. Öne doğru aç bacağını. Öne doğru aç. Esne. Kapan. Heh. Kalk bir yıldız tekme at. Üç tane üst seviye yıldız tekme. Heh, öbür. Heh. Gir içeriye. Çok güzel. Kaldı biraz daha. Evet. Yönünü dön. Aç bacağını. Evet. Kapan. Aferin. Harikasın. Öne doğru esne, kapan. Dizlerine kapan. Esnekliğini göster. Dizlerine kapan. Aferin. Heh. Tamam, ayağını kaldır yukarıya. Tut ayağını. Yopçağı yine tut. Heh. Evet, çok güzel. Aferin. Aferin.